Güzel soru.
Tabii şeyi bilmiyorum. Boyahaneden sonrasını bilmiyorum.
Yani bilmiyorum <laughs> şimdi ne diyeyim ki.
Ayda kaçtır?
beş, altı o civarda bir şeydir.
Daha sonra süren var mı bu arada?
Hala üretim yapıyor muyuz bilmiyorum.
Merhabalar. Fanus'tan bir soru çekmenizi rica ediyorum.
Tamamdır.
Tabii ki.
Tabii.
Çekiyorum hemen.
Tabii. Şöyle şunu aldım.
Tabii.
Tabii ki. En çok üretimini yaptığımız ürün nedir? Arka kapak, yan travers, çatırayı vardı ama en son <laughs> hala üretim yapıyor muyuz bilmiyorum çat- çatıyla ilgili.
Son kararım ne?
Arka kapak.
En çok üretim yaptığımız ürün yan kapak.
F Y Endüstri'nin gerçekleşecek en yakın yatırım projesi nedir? Şimdiki atılımlar ve hani fabrikanın daha model bir şekilde yürümesiyle F Y'nin ileride kurumsal ve çok büyük bir şirket haline geleceğini düşünüyorum.
F Y Endüstri'nin gerçekleşecek en yakın yatırım projesi G E S sistemleri, güneş enerji sistemleri.
F Y Endüstri kaç yılında kurulmuştur? Güzel soru. F Y Endüstri, yani bilmiyorum <laughs> şimdi ne diyeyim ki. iki bin on altı iki bin on yedi diyebilirim.
F Y Endüstri iki bin on altı yılında kurulmuştur. Daha önce geçmişi de bin dokuz yüz doksan bir yıllarına dayanmaktadır.
Tesisimizde kaç robotik makine vardır? Kopya çekebiliyor muyum? Şimdi sayalım. Öncelikle saç tarafından başlıyorum. Saç tarafında bir lazer makinemiz var. İki upkant makinemiz var. Upkant'tan sonra bir de minik upkant'ımız var. Onu da sayayım.
En çok çalışanı olan üretim hattı hangisidir? Ee, sac imalat bölümü. Yani şu an personel açısından en fazla personel bulunduran bölüm.
F Y Endüstri'nin şu anda en çok çalışan bulunan üretim hattı montaj hattı.
Şeye geçiyorum, C N C'ye geçiyorum. üç tane C N C işlemi var, iki tane C N C kesim var. Bir tane kullanılmayan var, onu saymıyorum.
F Y Endüstri iki bin yirmi iki yılı ve yirmi üç yıl arasında yüzde kaç büyümüştür? Yüzde elli büyümüştür benim tahminimce.
F Y Endüstri iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında yüzde iki yüz elli büyüme sağlamıştır.
Çok güzel.
Kaynağı söyleyeyim. Bir tane kaynak makinesi var. on oldu. Boyahaneye geçiyorum. Boyahane robotik sayılır. on bir oldu. Daha sonra süren var mı bu arada? <laughs> Şeye geçiyorum. Boyahaneye geçtim. Montaj tarafında hiç yok. Son kararım on bir.
Tesisimizde beş tane robotik makine var.
Nasıl ya?
üç kaynak, bir besleme robotu ve bir kanca çakma robotumuz var.
Diğerleri de robot. <laughs>
Saydıklarınız makine, benim saydıklarım ise robot olarak geçen endüstriyel robotlar.
Yüzey işlem hattında kaç havuz vardır? Yani yedi.
Peki sayabilir misin?
Yok. D I bir, D I iki durulama, pasivasyon vardı, yağ alma, bu kadar.
Doğru cevap, yüzey işlem hattımızda yedi tane havuz vardır.
Havuz.
Firmamızın kaç tane kalite belgesi vardır? beş, altı, o civarda bir şeydir.
Hiçbir fikrim yok. Kalitede belgesi olarak on tane vardır.
Firmamız sekiz tane kalite belgesine sahiptir.
Boyahanenin ayda kaç ton üretim kapasitesi vardır? Ayda kaç ton üretim kapasitesi? Ortalama veriyorum kafamdaki şeyi altmış ila yüz ton arası bir kapasite olduğunu düşünüyorum.
Son kararım mı?
Bir saniyenizi daha rica ediyorum.
Kaç grup şirketi vardır? Tek. Yani genel anlamda mı? Çok. Yani dünya genelinde bayağı var grup şirketleri. Bizim F Y'de tek. Son kararım.
Toplamda üç grup şirketimiz vardır. Kazan Alüminyum, Aldros Alüminyum ve F Y Endüstri.
Ayda, ayda değil mi? Evet, çok farklı şeye ulaştım. beş yüz ton civarı olması lazım.
Toplam üretim kapasitemiz bin ton.
bin ton.
Evet, aylık bin ton.
Evet, evet.
F Y Endüstri kaç metrekarelik bir alana sahiptir? Kaç metrekare? Tahmini iki bin beş yüz metrekare, dört bin beş yüz metrekare, on bin metrekare, yirmi beş bin metrekare.
F Y Endüstri elli yedi bin beş yüz metrekare alana sahiptir.
elli yedi bin beş yüz metrekare.
Üretim tesisimizde toplanan kaç tane üretim hattı vardır? Birinci hol, yani hemen hemen altı hol benim bildiğim kadarıyla var. Tabii şeyi bilmiyorum. Boyahaneden sonrasını bilmiyorum. Muhtemelen altı diye düşünüyorum.
Üretim tesisimizde toplamda dört tane üretim hattı vardır. Alüminyum işleme, sac işleme, yüzey işlem ve boya ve montaj hattı. Size bir sorumuz daha var. F Y Endüstri'nin bir tane en sevdiğiniz, bir tane de en sevmediğiniz yanı nedir?
En sevdiğim yanı iç içe çalışıyor olmamız, sonuç odaklı olmamız diyebilirim. Sevmediğim yanı da sadece her şeyin acil olması.
En sevdiğim yanı, yani kendi açımdan söyleyeyim, beni çok geliştirdi. Ben yeni bir mühendisim. Yani üç yıldır burada çalışıyorum. Bana kattığı değerler çok fazla. En sevmediğim özelliği, sevmediğim bir özelliği yok.
Önce sevdiğimden başlayayım. Beklediğim yerleri kesecek miyim? Ya sevdiğim, şöyle söyleyebilirim. Birçok sevdiğim yanı var tabii ki. Ama en sevdiğim yanı olarak hem çalıştığım hem de bir buçuk yıldır bir okul olarak bir yandan da gördüğüm bir fabrika. Hem temizliği konusundan hem işleyişi ve akışı konusundan bana birçok noktada faydası dokunan bir yer. O yüzden dediğim gibi yani hem çalıştığım hem de bir yandan bir okul gibi bilgiler öğrenebildiğim bir fabrika olmasını, bir iş yeri olmasını seviyorum. Sevmediğim yanı olarak her şey acil. Her şey çok acil. <laughs> Öyle olunca tabii biraz kaos, kriz, stres oluyor. Fakat tabii ki bir şekilde üstesinden geliyoruz. Şu ana kadar çözemediğimiz hiçbir durum yaşanmadı.
En sevdiğimiz yanı cumartesi pazarının tatil olması. En sevmediğimiz yanı da yok diyebilirim.
Düşünmem lazım. Zor bir soru. Çelişkili bayağı. Yani en sevdiğim yanı tamamen çalışan personele güvenilmesi, gelişime açık ve hani fikri açık olması. Memnunuz.
F Y gayet güzel bir yer, hani çalışma ortamı olsun, ondan sonra arkadaşlarla ilişkiler olsun, yönetimle ilişkiler olsun. Çünkü geleceğe yönelik hani şey hani bir atılım atılıyor ve büyüyecek bir şirket hani şu an. Aa, sevmediğim yönüne gelirsek de <laughs> böyle çok fazla bir şeyim yok. Her şey okey.
En sevdiğim yanı ailesiyle birlikte toplu ve güzel üretim, birlikte yaşamak. En güzel yanı bu. Çok memnunum.
Yani insanlara yaklaşımı, insanları insan gibi görmeleri, işimden memnunum. İlk geldiğim günde beridir arkadaş ortamı olsun, iş ortamı olsun, müdürlerimiz, patronlarımız hepsi, hepsi iyi yani. Kötü yönünü hiçbir zaman görmedim.
En sevdiğim yanı hafta sonları tatil. <laughs> Sevmediğim yönü yok.
E şimdi böyle söylediğim zaman birazcık şey olacak da, vallahi en sevdiğim yanı patronlar diyeceğim. Gerçeğini söylüyorum, içimden hissettiğimi söylüyorum. Hizmet olarak yemeğimiz, servisimiz, olanak ve imkanlarımız bana kalırsa gayet yeterli.
En sevdiğim yanı aile gibiyiz burada. Yani artık bilmiyorum, yılların da verdiği tecrübe de var ama şu an biraz. Sağ olsunlar. Üstlerimize hemen ulaşabiliyoruz. Yani hani öyle patronumuzla konuşmama gibi bir şeyimiz yok. O yüzden benim için artı bir puan. Her şey güzel, evet. Her şey daha da güzel olacak.
En sevmediğim yanı yoktur. En sevdiğim yanı işçilerine sahip çıkmasıdır.
En sevdiğim yanı gelişime çok açık bir firma. Eğer yöneticinizle vizyon anlamında uyum sağlıyorsanız başarı çok daha hızlı geliyor ekiple beraber. Ben bu uyumu sağladığımızı düşünüyorum. Bu anlamda çok değer veriyorum bu yaklaşıma. En sevmediğim yönüne gelince çok kısa zamanda çok büyük ataklar yaptığımız için hazmetme konusunda bazı sancılarımız oluyor. Bunlar biraz fazla yoruyor bizi. Bunlar aslında hoş yorgunluklar belki ama daha sistematik, daha kurumsal bir firma olduğumuzda bunları da çok kısa zamanda aşacağımızı düşünüyorum. Ama en güzel tarafı dokunduğunuz her şeyin çok kısa süre içerisinde güzelleşmesi. Bunun manevi karşılığı o kadar değerli ki parayla ölçülebilecek bir değer değil bu.
En sevdiğim yanı kurulduğu günden beri ekibinin aile havasında oluşu.
En sevmediğiniz yanı?
Hızlı büyüyüşü.
F Y Endüstri'yi beş yıl sonra nerede görüyorsunuz?
F Y Endüstri çok kısa zamanda çok büyük yol kat etmiş bir firma. Gelecekle ilgili çok güzel projeleri var. Bunlar gerçekleştiğinde sektörün lideri olmak adına çok büyük bir atılım gerçekleştirmiş olacağız. beş yıl sonra hem benim görmek istediğim hem de yönetimin görmek istediği yer ve bunu başaracağımıza da inanıyorum. Bizim yaptığımız treyler üst yapı ürünlerinde sektöre en iyi hizmeti, en iyi kaliteyi verecek firma olmak, her türlü ham madde gereksinimlerini kendi içinde karşılayacak şekilde.
F Y Endüstri'yi beş yıl sonra günlük yüz araç ağır ticari vasıta ekipmanı üreten, mutlu çalışanları olan bir şirket olarak görüyorum.